Hey millet, ne yapıyorsunuz? Ben Çağan. Bugün The Baby in Yellow oynayacağız. Biraz korkuyorum. Şaka. Nasıl bir şey çıkar? Nasıl bir şey çıkar? Ondan korkuyorum. O zaman başlayalım. Ha, ilk defa oynuyorum bu arada. İlk defa bakıcılık oyunu oynuyor. Evet, burada ve bakıcılığında altın start olan bir yeni müşteri. Tamam abicim. Lan. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz. Bas. Sal. Adres 10'muş. 10 anahtar saksının altında diyor. 10 nerede? 7. Heh. 10. Şeyde bu. Heh. Anahtarı aldık ve giriyoruz. Ay senin yüzünü yerim, nasıl da bekliyor. <laughs> Nasıl da tatlı oturmuş bekliyor beni. Çok çok çok. Sıcak arkadaşlar, yanıyoruz. Şaka. Yo, yanıyoruz. Ay yelpazem yok mu? Evet arkadaşlar, şimdi birinci perdeye geçiyoruz. Şu yüklenirse. Gel. Asabımı bozma benim. Arkadaşlar yüklenince ben açarım kaydı. Evet arkadaşlar, birinci geceye geldik. Bebeği besle, buzdolabından biberonu al. Alalım. Gel buraya. Şimdi ne yapacağız? Yaptın sıvadın yemin ederim. Gel şuraya. Lüp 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 lüp. Hop. La bebek nerede? Nerede? Ya ne yapıyorsun orada? Altında bak. Altında kakan var. Yapma, tamam mı? Oy gudu gudu gudu. Beş şurada. Büp. Seni şuraya atarım. Sifonu basarım neyse. Şiddettir yok. <laughs> Niye kendini yere atıyorsun? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Söyleyemedim onu da, boş ver. Aç şu. Oldu. Masal kitap ya. Kapat şurayı.
Bunu okuyan tosu mu? O espriyi biliyorum, ne yapmayacağım. Uyudun mu? Sen uyudun mu? <gasps> Horlama sesi mi geliyor? Arkadaşlar sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun. Uyuyor. Heh. Ebeveynleri bekle. Kanepede TV izle. Okey. Şu kapıyı da bir aç ya. Hop. Tost reklamı. Orada bir tane kedi var. Onun orada ne alakası var? Arkadaşlar onun orada ne alakası var? Ne oluyor? Şu kediyi bir bakayım da. Burada bir yerde mi kaçırdık? Aa bak. Koca... Dur geliyorum. Bu arada koca kafa modu açıldı. Geldim bebeğim. Kuzum. Nerede la? Al ya sen. Şurada yat. Allah'ım ya Rabbim. Gel kedicim. Senin üst... Gözü gördünüz mü? Kapım açıldı. Oğlum uyumuşsun bak. Uyumasan vuracaktım kafasına. Rahatla ve kanepede TV izle. Of. Niye gerçek hayatta da uyuyorum ki? Böğüt. Löb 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 löb. Evet, ikinci gece. Gemi geldik. Herhalde öyle. Günler güneşler dolu. Arkadaşlar Beşiktaş 4-0 yenildi, ne düşünüyorsunuz? Ben güzel düşünüyorum.
990.
Ben güzel düşünüyorum. Nasıl 4-0 yenildik? Tam dedik ki Galatasaray yendi. Çok güzel. Beşiktaş yok. Ama niye biberon alıyorum? Bebek yukarı değil mi? Ne oluyor? Lan! Açılmıyor. Burnu bul mu? Nereye koydunuz? Burada yok. Burada. Al şunu. Şimdi aç. Ne yapıyorsun sen?
Evet. Gülüyor bir de ya. Bok temizliyoruz. Bakıcı dediğin. <laughs> Lan. Gel buraya. Bez yürüyor. Bez kovalıyorum, yaptığım şeye bak. Neredesin? Ha, bez kovalıyorum ya. Bunu mu döndürdün sen? Şuraya girdi, şuraya. İyi olmuş sana. Gel şuraya. Löp löp löp. Seni bebek bir dahaki yemek verdiğimde buna sıç, tamam mı, hadi. Ne yapıyorsun oğlum? Böyle kendini deli etti iyice. Senin gözünü gördünüz mü gözü? Teslim oldum. Bir kere iki. Bebeği uyut. Ne yapacağız? Masal kitabını bul ve otur. Dur. Şöyle oturacağız. Ne yapıyorum ben? Geçmiş olsun. Tavşan. <laughs> Ne oluyor? Aa, tövbe tövbe bismillah. Ne diyor? Beşiğe doğru peluşu koy. Bunu mu? <laughs> Madem okumaya devam ettireceksin, niye atıyorsun ki? Bak görüyor musun? Hop hop. Ben de kime anlatıyorsam. Uyudun mu gerçekten? İki sayfa okudum arkadaşlar da. Daha iki sayfa. Aa, kim? Gecenin bu saatinde kim? Kapıyı çalıp mı kaçtın? Ya tost makinesi. Kutu yemek masasına koy. Koydum. Sonra televizyonu izlemek için biraz huzur. Lüp lüp lüp. Habere bak. Oğlum kameraman değil mi? Şu arkadaşlar kameraman. Titan kameraman büyüyecek birazdan. Titan kameraman olacak. Birazdan orada Titan kameramanı göreceğiz. Löp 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 löp. Yükleniyor. Üçüncü gece.
Üçüncü gece. Oğlum uyuta uyuta benim de. Kanepede TV izle. O ne lan? Tövbe, ne oluyor? Ödüm koptu, tövbe bismillah. Peynirli bir tosta ne dersin? Yapak. Peynirli bir tost. Kapat. Bizim de al, koy. Tost yap. Löp löp, al kok. Aa! Ne oluyor? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bebeği besle senin canavar mı? Bebeği besle senin canavar mı? Ne canavar oğlum? O da ne? Bebek! Biberon. Oğlum bana niye canavar diyorsunuz? Kayboldum. Neredeyiz? Vallahi kayboldum. Arkadaşlar kapımız çalıyor. Durun bir saniye, bir şey bulsaydık. Nerede?
Hoş geldiniz. Evde. Çağan geliyor musun?
Durun arkadaşlar nerede? Şuradan mı? Nerede arkadaşlar? Bulamıyorum. Kaybolduk. Heh. Buradan çık, gel. Gel. Burada değil. Gel. Burada değil. Gel. Nereye? Ya nerede? Aslında o yeri bulsak. Hemen oranın arkasıydı. Arkadaşlar durun, ben şuradan çıkıp geleyim. Arkadaşlar buldum. Şükür. Ağlama lan. Sus. Ya yine yaptın yapacağını. Allah Allah.
Hayır. O ne lan? Ne oluyor? Arkadaş git lan ekrandan. Üst kattaki acil durum camını kırma. Aa! Vurma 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 vurma. Ah! Biberon da vuruyor. Bura mı? Ah! Tövbe bismillah. Bebeği sakinleştir diyor. Nasıl sakinleştireyim ben? Gel buraya, al şunu. Oy. Senin kadar salak birini. Ödüm koptu ya. Aç şunu, at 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 at. Sıra bize mi geldi? He. Seninle görüşeceğiz. Ağza bak, seninle görüşeceğiz. Gel buraya. Evet. Al gıdı gıdı gıdı. <laughs> Arkadaşlar böyle eğleniyoruz da bakmayın. Evet. Yine öldürüyor. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Aa, tövbe bismillah. Aa, nerede? Kendine taç yapmış çocuk. Çocuk mu bebek mi diyeyim artık? Ne diyeyim? Artık olaylı yer bitti. Artık daha dolaylı yerlere başladı. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.